Aç aç dediler. Grand gelecek dediler. Kandırıldık, gene kandırıldık abi ya. Neyse ki ne varsa gene burada var.
Osman sen geldin, ayağın sağlam geldi ha. Vallahi bak.
Boş boş.
Bak aha Osman bak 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 bak.
Ayağım gene akıyor, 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 akıyor.
Akıyor akıyor Osman bak geldi.
Bu akşam akıyor. Otyum çıldırdı arkadaşlar.
Grand nerede? Hani Grand nerede?
Grand, Grand, Grand.
Oo Osman vallahi sen geldin var ya böyle ekranlar patlamaya başladı ama bir sikim vermedi
Ayağım akıyor.
Hadi abi hadi geliyor geliyor.
amına koyayım.
Ha.
Çetin Bey, videonun yaş ortalamasından dolayı
Evet.
Akıyor bu akşam.
akıyor maşallah.
Akıyor akıyor akıyor.
Akıyor, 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 akıyor.
Maşallah akıyor akıyor akıyor. Akıyor akıyor. Big win.
5'li 10'lu küçük büyük demeden toplayalım.
Abi acayip big win'ler. Mega big win'ler.
Mega Big Win çıksın lütfen.
Vallahi mega big win'ler ya.
Küçük büyük demeden toplayalım. Mottomuz bu.
Aa, o acayip.
Ama ne yazık ki görüyorsunuz ki kadere bak.
<laughs> Kadere bak.
Kadere bak.
<laughs> Kimler kimlerle.
<laughs> Kimler kimlerle beraber.
<laughs> Kadere bak.
Kadere bak. <laughs> Ah, ah. Ne oldum demeyeceğim diyor. Ne olacağım diyeceğim.
Vallahi. Yalnız şu an iyi gidiyoruz ha. Ufak ufak bak.
Mustafa Bey bol şans.
Reis şu an
Hı.
şeyi tuttuk.
Şey tuttuk derken.
İpin ucunu tuttuk gidiyoruz yani.
He tamam. Çetin Bey ipin ucunu tutmuş.
Evet. İpin ucunu tuttum.
Devam ediyoruz.
İşte bu. Ben de tam bunu yapmak istiyordum.
İşte bu be.
Aynen.
Ertan Bey'in vites yükseltme hareketi başarılı mı?
Evet. Oo, başarılı. Çok başarılı reis.
Bol şans abi.
Buradan yavaş yavaş 5, 7,5, 10, oradan 20,
15'e kadar.
Bir Gürcü lafı der ki nele nele.
oradan 20'ye, oradan 30'a, oradan
Yavaş yavaş abi. Abi her şey bizde yavaş yavaş burada.
abi onun makine başımıza düşecek abi ondan sonra.
Gürcü usulü yapacağız bunu bu akşam.
Gürcü usulü.
Aynen.
Abi ben içeyim ya.
İç abi sen. Sen ne içiyorsun abi? O ne?
Vodka, limon ve biber.
Grip ilacı.
Çok güzel.
Açılır mı be?
Müdürüm bir el attı. Bakalım ne olacak.
Abi iyi gidiyoruz ya.
Çok gösteriyor.
Oo.
Oo, akıyoruz. Yine akıyoruz.
Oo.
Oyun içinde de biraz alalım.
Ertan Bey'in eli şansı geldi.
Evet. Perfect.
Yani
Oradan bağlar onu, oradan bir ok çıkartır, bir şey yapar.
Hadi yap bir full bir şey.
Ertan Bey iki al ver yap. Bağla şu oyunu be Ertan Bey be. Gecenin şanslı isimleri bakalım kimler olacak.
Evet. Al. Evet, oo, süper. Makine
Garibanın yüzü Otyum'da gülecek mi?
gülecek, gülecek, evet. Gül. <laughs>
<laughs> Garibanın yüzü Otyum'da güler mi diye bir soru sordu.
Evet.
Gel artık.
Evet. Evet, evet.
Show must go on. Hadi bir titreme daha, bir titreme daha.
Evet, evet. Bu vereceğim vereceğim diyor.
Vereceğim vereceğim dedi. Sonunda vermedi.
Ama naz yapıyor.
Naz yapıyor evet. Olsun abi boş ver. Kız evi naz evi.
Abi Türkiye gelince naz yapıyor. Yabancıya gelince cart cart veriyor abi. Nasıl oluyor bu iş ya?
Yapacak bir şey yok.
Ay ay ay.
Bunlara kim öğretti bu ırkçılığı abi? Anlamadım ki. Hep Ertan Bey mi öğretiyor bunları acaba?
Bunlar karşıyım abi.
Vallahi ya.
Yani biz de karşıyız normalde. Alışmamaları lazım bu şekilde bunların.
Vallahi ya. Biz çevirelim ya.
Enteresan işler.
Gecenin sonu belli ama
Gecenin sonu henüz belli değil. Maç 90 dakika.
maç daha bitmiş değil.
Maç daha bitmiş değil.
Oo evet.
Evet. Büyük söz henüz söylenmedi.
Evet, evet, evet.
Evet. Evet. Büyük sözü söylemedik henüz.
Oo. Oo.
Kral büyük sözü söylemedim dedi.
Evet. Evet, kral buradayım dedi.
Evet.
Buradayım diyor.
Ben ölmedim dedi.
Ölmedim dedi. Evet. Evet.
Birileri dedi kral öldü.
Evet. Hayır, henüz daha ölmedim.
Bakın kim geri döndü. <laughs> Ohoho. Abi tutsana.
Ama abi şimdi bu böyle yarıda bırakılır mı ya?
Ya abi bir dakika yalnız bıraktım seni ya. Bir dakika ya.
Ha? Nereye gittin sen ya abi ya?
Ya adama selam verdim ya.
Abi ya az önce 4 tane şeyi yakalayamadım.
Bulamadınız mı abi? Nereden alacaksın, nereden?
Az önceki görüntüden dolayı
Patron vites
Oynuyoruz, eğleniyoruz.
Ertan Bey'e sabiler.
yükseltek mi patron, ne yapar?
Ha?
Ne yapar? Vites yükseltelim mi?
Ama Çetin Bey biz bitti demeden bitmez. Kural her zaman budur. Bak, bak, biz bitti demeden bitmez.
Vallahi. Oo.
Bu akşam akıyor
Big win. Oo,
Bu akşam
diyorum.
akıyor.
böyle.
Oo.
Bak, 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 üstüne.
Bak bak bak. Üstüne bir de oyuna girme.
Bu akşam böyle.
Oo. Oo.
Herkes bize bakıyor yalnız şu an. Oo! <laughs>
Oo. Oo.
Abi dur dur.
Bir minör daha.
<laughs>
Oo. Paranı amına kodum. Oo.
Oo.
Oo. Acayip acayip. Oo.
Esir aldık bak.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Oo.
Hadi abi bırakma bırakma bir tane daha.
Oo.
Yapma be.
Yapma be. Yapma be.
Oo.
Ama ne dedik?
Oo.
Biz bitti demeden asla bitmez. Bu bilinsin.
Ya.
Alo.
Burası Hot Win Casino. Ben Osman Sandıkçı. Biz bitti demeden bitmez.
Kesinlikle, kesinlikle.
Nokta.
Yaşayan bilir ancak.
Evet. Sadece ölüler görür.
Vites yükseltti mi vites?
Yok yok.
<laughs>
Oo.
Ne oldu yavrum?
Tamam ya. Majör ve Grand geliyor arka arkaya şimdi.
Lottery very good. Good luck. Sen de baby.
Şimdi arkadan
Time is come. I don't know.
Majör geliyor ve Grand geliyor.
You do see, hear the voice, right? In 5 minutes, not 5 minutes. 55, they were going to announce. Where is music?
Hadi bakalım, hadi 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 hadi.
Oh.
Oo!
Davay, davay, davay. İki tane daha.
Yürü be.
Market gaza geldi abi. Biz böyle seslenince o da o
Okay, please give me 5 minutes, okay? How much? What time is it now? Give the music on.
sen neredeydin ya?
Where is the music? Where is the technique? Ulan başlayacağım böyle işe. Ne güzel o yayın yapıyorduk ya.
Ne oldu ya?
Şeyi çağırıyorlar, anonsa çağırıyorlar.
Vay ya. Ya bize de verdi bilet. Biz bu niye böyle biz veriyoruz veriyoruz bilet alamıyoruz.
Abi vereceğiz abi. Sıkıntı yok.
Abi bu kötü oldu bu iş ya. Ertesi akşam olarak ya.
Hadi bakalım. Güzel bir yayın oldu. Herkese, abilere bol şans.
İşte ama bugün aldığınız
Sevgiler, teşekkür ederiz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Teşekkür ederiz.
cumartesiye kadar, yarın cumartesiye kadar gidiyor ama.
Abi görüşürüz.